Daha beynim tam çalışmıyor fonksiyonlar ama Dubrovnik'e gideceğiz. Game of Thrones'un çekildiği, ha gözümü açamıyorum ama kamerayı tutabiliyorum. <laughs> Pislik Joffrey'nin öldürüldüğü yer tam olarak şurası. Mideyi bozdum. Tüm gün evde durdum. Bir adet ekmek satan bir yer yok mudur? <laughs> Otobüs kaçıracağım bunun için. Bu nasıl bir mor sevdası ya? Aa başım döndü lan. Abo.
Like the time when you and I got married.
Öyle. Selamünaleyküm konnichiwa. Hırvatistan'da üç tane gösteremiyorum. üç farklı şehre gitmek istiyorum. Birincisi Hvar, Partiler Adası. İkincisi Vis, Mamma Mia'nın çekildiği ada. Üçüncüsü de Brač Adası. Brač'ta da Bol denen bir yer. Burada bol bol eğleneceğiz gibisine bir espri yapmayacağım. Bu plaja gelmek için Türkiye'den Hırvatistan'a geldim. Hırvatistan'dan deniz kenarındaki şehre geldim. Oradan adaya geldim. Adanın diğer tarafına dağ taş dere tepe aşarak geldim. Oradan da otuz dakika yürüyerek şu arkamda gördüğünüz plaja geldim. Bu adayı diğer ada gibi ay işte vapura bindi, indi, gitti, macera yaşadı falan yapmayacağım. Çünkü fazlasıyla ben de sıkıldım bu aynı şeyi tekrar etmeyi. Umarım eğlenirsiniz. Böyle ince uzun bir ada, yani hoş bir şey. Bu ince uzun adayı görmek için neler çektim. Bana afiyet olsun, size iyi eğlenceler.
Baby, show me some love songs, 'cause tonight I wanna fall in love. You told me you love me too. I wanna believe you, and I'm ready to fall. And I'm ready to fall, fall. And nothing gets better for me to be.
Ve böylelikle ada turumu bitirmiş oluyorum. Gördüğünüz üzere feribottan inen son kişiyim. Sonuna kadar tadını çıkarmak istedim. Bundan sonra artık Hırvatistan'da feribot meribot yok. Sabah hayvan gibi erkenciyim. Şimdiden iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. See you.
The next day.
Hayırlı sabahlar. An itibariyle saat dört otuz beş A M. Dışarısı gayet kapkaranlık bir şekilde. Daha beynim tam çalışmıyor fonksiyonlar ama Dubrovnik'e gideceğiz. Game of Thrones'un çekildiği, ha gözümü açamıyorum ama kamerayı tutabiliyorum. Game of Thrones'un çekildiği ana şehire gideceğiz. King's Landing'e gideceğiz. Allah başım dönüyor ama hadi bismillah.
Ve gençler, gecenin şu an beşi, altıda otobüsüm var. Bu sefer son dakika yetişmemek için bir saat önceden çıkıyorum. Heyecanlıyım, bir nevi üzülüyorum çünkü bir haftadır buradayım ve ben hani Hırvatistan şeyine burada başladım gezime. Alışılmışın dışına çıkmak zor ama yeniliklere gitmek de her zaman daha eğlenceli diye düşünüyorum.
Bravo.
Tek sorun açım. Eğer yolda açık bir yer bulursam bir tane burek alacağım. Bunların böyle ıspanaklı, peynirli karışımı bir bureği oluyor abi. Hiçbir yer açık değil ya. Bir tane burek istiyorum ya. Saat aslında altıya falan da geldi. Baksanıza güneş de çıktı ama bir tane burek yok. Ah, ve çok ağır lan bu. Oha. Ya dükkanın içinde şurada burek pişiyor görüyorum ama ama hiçbir şey gelmiyor elimden. Hayır. Of, nasıl da güzel pişiyorlar ya. Bir adet ekmek satan bir yer yok mudur acaba? Bu arada Hırvatistan'da zaten artık kaç kere söyledim ama su falan çok pahalı. on lira falan geliyor. O yüzden böyle musluk suları içebilirsiniz. Al abim, kus içine, kus kus. Boşalt içindekileri. Sağlam ya, bayağı güzel ve buz gibi yani. Ama keşke bir de burek satan olsa. Aha da vallahi buldum, vallahi buldum. Can I have one cheese? Allah, vallahi buldum ama otobüs kaçıracağım bunun için. Ispanaklı yokmuş ama peynirli burek. Abi bir şeyler bağırmaya başladı ama. Her neyse, Dubrovnik'te görüşürüz. Bana afiyet olsun. See you. Ve gençler an itibariyle hop diye Bosna Hersek'teyim. Hırvatistan'da Split'ten Dubrovnik'e giderken böyle yarım saatlik, yirmi dakika yarım saatlik ufak bir arada Bosna Hersek var. Az önce pasaport kontrolünden geçtik. Birazdan tekrar <laughs> Hırvatistan'a geçeceğim. Deniz aynı deniz aslında ama bir de şöyle Bosna Hersek'ten bir deniz manzarası. Mola bitti. Abi tam kestirmişim var ya. Uykumun en iyi yerinde. Ama geldik. Oh. Önce hosteli bulacağız. Sonra Coco Party Party. Allah. Otobüs parası indi bindi yapsanız bile fark etmiyor. on beş kuna. Bu da yaklaşık olarak on beş lira falan yapıyor. <laughs> Abi ya çok hoş değil mi? Neyse şimdi hostelin buraya yaklaşık beş on dakika falan yürüme mesafesinde. Çok güzel bir havası yok mu arka sokakların bile ya? Dırın dırın. Ve dört gecelik otel odam. Mor duvarlar, mor yatak, mor resim, mor lamba, mor dolap, mor saat, mor tablo, mor koltuk. Abi baksanıza duş bile mor, her yer mor ya. Şu kutu bile morumsu yani. Yine mor saat, mor havlu. <laughs> Baksanıza mutfak takımı bile mor yani. Şu fırça bile mor ya. Tabii ki de tabak takımımız bile yani. Tavaya kadar her şey mor. Ve bu da Dubrovnik manzaramız. Tabii güneşliğimiz de mor. Oha, her yer mor lan. Tuvalet kağıdı bile mor lan. Bu nasıl bir mor sevdası ya? Vay be. Eşyalarımı koydum. Dışarıda görüşürüz. See you.
Ve gençler, arkamda koskoca kaleyle Dubrovnik'ten tekrardan selamünaleyküm konnichiwa. Şu acayip cazibeli yoldan geçip şuralardan yürüyüp şu kalenin içine doğru gitmek istiyorum ama adım adım teker teker dışarıdan başlayacağım ve içeri doğru gideceğim. Normalde ben bunu tamamen yarına yapacaktım. Bugünü boş bırakacaktım ama abi buraya kadar gelmişim hep. Yani her saniyemi değerlendirmek istiyorum. Mükemmel abi ya, zaten millet fotoğraf çekiniyor. Şimdi başlamadan ve ilerlemeden şunu hemen belirtmek istiyorum. Burada fiyatlar her sene acayip bir şekilde artıyor da artıyor da artıyor. Benim gideceğim yerler ve göstereceğim yerler bizzat özellikle beleş olan yerler. Yoksa mesela şurada görebilirsiniz The Fort Lovely var. Orası da mesela Game of Thrones'da çıkan yerlerden bir tanesi ama acayip derecede <laughs> paralı. Yani girebileceğim seviyede değil. Oraları böyle drone'la en azından aşağıdan üstten vesaire size göstermeye çalışacağım. İlk yer tam olarak şurası West Harbor olarak geçiyor. Burası bayağı birkaç yerde kullanılıyor. Bunun dışında şunun da tam böyle karşısına bakarsanız bir yer daha var. Bu sahne dizide sadece beş altı saniyeliğine çıkıyor. Böyle askerler şu kapılarda insanların evinde tak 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 diye vurup böyle suda milleti boğup ettiği yerlerden bir tanesi. Abi çok güzel değil mi ya? Vallahi diyorum acayip güzel değil mi? Merdivenlerin sonunda, bu arada şuradaki abla Japon, böyle bir tane kocaman bir kale var. Şimdi kalenin girişi tam olarak burası. Şöyle devasa bir kale abi. Burası aynı zamanda benim en fazla gidebileceğim yer çünkü buranın ilerisi paralı. Ve Allah. Gençler üçüncü lokasyon üç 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 nasıl yapılıyor? Üçüncü lokasyon burası Gradac Park mı? Gradac Park mı? G R A D A C diye yazılıyor. Burası Joffrey'nin Purple Wedding dedikleri mor düğün. Daha anlaşılır bir şekilde diyecek olursam pislik Joffrey'nin öldürüldüğü yer tam olarak şurası. En sevmediğimiz kötü karakterlerden birinin ölüm... Ay çak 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 çak. Bu arada pek benzetemediyseniz bunun sebebi yüzde doksan dokuz hayvan gibi C G I var dizide. Normalde mesela şurada bir tane kale var ama dizide şunun üstüne bir de şu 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 bir tane daha kale yapıyorlar falan. Ve King's Landing'in girişi tam olarak şurası. King's Landing'e girmeden önce bu köprünün altından geçerseniz de şöyle yürüdünüz mü ne kadar artık böyle cıbıldak donlu abilerimiz kayak yapsa da burası da meşhur yerlerden bir tanesi. Blackwaters Bay. Oo bir dakika gözüm karardı. Anam güneş vurdu herhalde. Abo. Ne diyordum? Aa başım döndü lan.
Aman bismillah. Ve artık yavaş yavaş King's Landing'e doğru dırın dırın gidiyoruz. Bakın Türkiye'de müze kartları bir yıllığına eğer öğrenciyseniz otuz lira ve Türkiye genelinde istediğiniz müzeye girebiliyorsunuz. Burada sadece Dubrovnik'te bir günlüğü iki yüz elli kuna, yani iki yüz yetmiş seksen lira falan yapıyor. üç günlüğü üç yüz kuna, yedi günlüğü bir haftası üç yüz elli kuna. Yani çüş deve oha ya. Ufak bir bilgi. Şimdi Game of Thrones normalde birinci sezon Malta'da çekiliyor ama Malta'dan kovulduktan sonra Dubrovnik'e geliyorlar. Dubrovnik ise zaten sezon patlamış etmiş, sağlam böyle ilgi çekiyor. Demişler siz gelin beleşe istediğiniz gibi böyle binaları binaları kullanın edin. Dubrovnik sizin. Ne yaparsanız yapın. Ve Dubrovnik bunun karşılığında Game of Thrones'un çekildiği mekan diye benim gibilerin gelmesiyle birlikte bir ton para kazanıyor. İşe yarıyor mu? Gördüğünüz üzere benim gibiler gayet de geliyor ve bu yüzden de işe yarıyor. Ve gelmek istediğim son noktalardan, daha son beleş noktalardan bir tanesi tam olarak şurası. Şu merdivenler ve şöyle uzanan bu yol Cersei'nin anadan doğma haliyle yürütüldüğü böyle utan, utan, utan dedikleri Street of Shame, utanç yolu mu oluyor? Utancın yolu mu oluyor? Hani şöyle şu sahne ikonik sahnelerden bir tanesi dizideki. Şu an şöyle baktığınızda barlar marlar. Oh tamam. Game of Thrones şeylerini tamamladık ve en azından bu Allah düşeceğim lan. Günübirlik Game of Thrones bazında gezimi bitiriyorum. Zaten yeni geldim bir. Gelir gelmez dışarı çıktım. Açım. Böreklerin iki katı pahalı olduğunu öğrendim ve yorgunum. Abi bildiğin çoban salatası yetmiş kuna, seksen liraya falan geliyor ya. Baksana hiçbir et içermeyen vejeteryan burger bile seksen kuna ya. Hay maşallah arkadaş ya. Vallahi diyorum zayıflaya zayıflaya döneceğim ha. <laughs> Ve bugünkü ikindi akşam yemeği karışımı elimde gördüğünüz noodle. Ulan kaç gündür bunu niye yemedim anlamadım. Markete gittim, şunun beş tanesi on kuna falan oluyor, on bir kuna. Bu da yaklaşık olarak on iki on üç lira yapıyor. Yani gayet makul, doyurucu da. Vallahi beşini de yiyeceğim ya.
Ve gençler ben artık noodle'ımı yiyeceğim. Çok şükür bugün de ucuza kapattık. Abi yani taşıyor, tabak taşıyor ama açım. Yemin billahi açım. Bir yandan Game of Thrones izleyeceğim bunu izlerken. Ondan sonra edit med yapacağım çünkü bayağı bir aksadı bu gezi yüzünden. Yarın ne yapacağım henüz hiçbir fikrim yok. Normalde yarın yapacağım her şeyi bugün yaptım çünkü. Kapatmadan tadına bakalım. Bismillah. <laughs> Sıcak.
I would have said yes to anybody. Like the time when you and I got married.
Allah bismillah ve hayırlı sabahlar herkese. Şu an bugün bu an bir değil iki gün sonrakinin sabahı. Allah'tan kameram her şeyi net çekmiyor, yoksa gözümdeki pislikleri falan gördünüz herhalde. Büyük ihtimalle kimsenin umurunda değil. Ama dün ne yaptım? Kahvaltıda yine noodle yedim. Ondan sonra mideyi bozdum. Tüm gün evde durdum. Daha sonrasında birkaç kere denize gitmeye çalıştım. Buranın bir tane güzel bir deniz yeri varmış. Bugün gitmeyi düşünüyorum. Ama biyolojik nedenlerden ötürü ee, hem buradan çıkamadım hem çıksam bile denizde sıkıntı yaşamak istemezdim. Neyse ben susuyorum ya. Ve gençler selamünaleyküm, konnichiwa, yeni bir günden. Yapacağım şey yine hayatımda bir ilk yapmak istiyorum. Ama bir dakika, ona geçmeden önce. Abi hostelin önüne baksanıza, full yarış arabaları falan getirmişler. Bir şeyler gerçekleşecek herhalde ama. Neyse gerçekleşirse onu da çekerim. Şimdi bir yerde gizli bir bar varmış. Bu bara gidebilmek için bir duvarda delik varmış. O delikten de içeri girmen gerekiyor imiş. Bu bara ulaşabilmek için bayağı böyle ara sokaklardan girip etmeniz gerekiyor, bilginize yani. Şöyle duvarda ufak bir kapı. Oğlum ufacık lan bura. <laughs> Allah ve gençler uçurum kenarında bir bar. Dırın dırın. Gençler, <laughs> zıplayacağım yer tam olarak şurası. İnşallah taş falan yoktur ya. Aa, korkuyorum lan. Bir, iki, üç. Oh. <laughs> Allah, bir kere daha zıplayacağım inşallah. Anam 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 anam. Oğlum buradan biraz korkunç aslında ama. Son kez daha zıplıyorum. Ya Allah bismillah. Allah Allah, bir dakika zıplayamadım. Oğlum ya korkuyorum vallahi, çok korkuyorum. Çok güzel bir his ya. Ya Allah bismillah.
Efsaneydi ya. <laughs> Ama var ya, tam o düştüğüm yerde sağda solda taş varmış. Tam böyle arasında boşluğa denk geldim. Yoksa geçmiş olsun. <laughs> Şimdi cliff jumping olayı bu kadar. Artık Dubrovnik'te yapılacak son bir şeyim kaldı, planladım. Güzel, keyifli bir şekilde Hırvatistan'ı bitirmek için yapacağım. O değil de harbi güzel ya. Aşağıda taşın var olup olmadığını bilemeyince zıplıyorsun. Hani değecek miyim, değmeyecek miyim? Hani görüyorsun bir şey var. Deniz o kadar güzel ki gerçekten dibini görebiliyorsun ama mesafeyi anlayamıyorsun tam olarak. O korku, o heyecan acayip bağımlılık yapan bir şey. Abi iki üç gündür o kadar iğrenç yiyorum ki sabah kahvaltıda noodle yiyorum. Tadına bayılıyorum amenna ama mideyi bozuyorsun. Hıh yani. Bu sefer daha orijinal, daha güzel bir şey yiyeceğim inşallah akşam için. Sonra romantik bir gece başlayacak. <laughs> Bu yolu belki onuncu kez yürüyorumdur ama kaç kere yürürsen yürü güzel bir yol ya. Abi hostelin yoluna giderken yine şuradan geçiyorum da yarış arabalar gittikçe artıyor. Akşam bir şey mi olacak acaba ya? Wow, şu biraz Bumblebee'ye benziyor. Kaç yıldır Japonya'dayım, Tokyo Drift'i bir kere bile göremedim. Burada böyle ayağıma gelse o kadar mutlu olurum ki. Abi ben kaşınıyorum herhalde ya. <laughs> Bu akşam da noodle yiyeceğiz.
Bu sefer daha orijinal, daha güzel bir şey yiyeceğim inşallah akşam için.
Ama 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 bu sefer yeşil renk aldım. İlk gün mor yemiştim. İkinci gün turuncu yedim. Bugün yeşil. Gençler bir kase ve bir tencere noodle'dan sonra romantik bir akşam açık havada sinemaya gideceğiz inşallah. Bana afiyet olsun. Görüşürüz.
One hour later.
Allah. Geçenlerde rastgele yolda yürürken zaten yapacağım her şeyi yapmışım ulan dedim, ne yapsam başka ne yapabilirim, öyle rastgele şehrin bu eski sokaklarını yürüyorum ediyorum. Oh, yokuş yürümüyor. Yokuş yukarı yürümek yoruyor insanı. Poster gördüm. Posterde de açık hava sinema yazıyordu. Ulan dedim zaten yapacağım her şeyi yaptım, neden gitmeyeyim? Kendime şöyle ufak bir açık hava sinema keyfi. Kişi başı yirmi beş kunaya denk geliyor. Bu da yaklaşık yirmi beş otuz lira. Fiyatı da uygundu. Ve açık hava sinemanın olduğu yere geldik. Herhalde teyzemle birkaç kişi daha var ya bu filmi izleyecek. <laughs> Ben de kendi kendime dert ediyorum, yer kalmadı, geç kaldım, nereye oturacağım falan diye de. <laughs> İstediğim yere oturabiliyorum. Eee gençler, Dubrovnik videosunu burada yavaş yavaş bitiriyorum. Benim için gerçekten çok güzel bir iki üç gün oldu. on üçüncü yüzyıldan kalma Game of Thrones'un çekildiği şehir muhteşemdi her şeyiyle. Ben şimdi içeri gidip açık hava kendime romantik bir gece armağan edeceğim. Sizlere iyi geceler. Yarın artık yavaş yavaş Türkiye'ye dönüyorum. <laughs> İnşallah Türkiye'ye giden kadar hiçbir sıkıntı olmaz diyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Yollarda böyle kirpi falan da bulabilirsiniz. <laughs> Çok tatlı ya.